Neden göğüs gerdin acaba Şakir'im? Bana bir açıklama borçlusun sanırım.
Şakir, karı doğru söylüyor valla. Ne sikime geldik ta Çorum'dan buraya amına koyayım ya.
Öyle ya canım. Aklınızı deli mi sikti?
Vay, bu da seviyor lan bizim gibi lan.
Bu da söylüyor. On birli midir nedir amına koyayım?
<laughs> Siz sürerken iyiydi değil mi?
Biz Soverik. Damarımızda var bu.
Damarına sıçsınlar senin. Hatta atar damarına sıçsınlar.
Orada dur bakalım küçük hanım.
Duramam.
Dur.
Durmayacağım işte.
Duracağım.
Durmam.
Öyle mi? Durmazsan cehennemin ta dibine kadar.
Ama Şakir, kafan kocaman.
Benim yarağım da öyle.
O zaman dolandır da götüne sok. Ah, Tanrım, beni kurtaran adama ben neler söylüyorum. Utanıyorum kendimden.
Amına koyayım, kafam büyük, yarağım büyük, bilmem neyim büyük. Ya siz hepiniz mi böylesiniz amına koyayım ya?
Ama Şakir.
Ya Şakir'in amına koyayım, bırak ya.
Ama.